Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Clash Royale'e devam. Sandıkları açmaya da devam. Ücretsiz sandık. Hem de altın. Ya burada alabileceğim hiçbir şey yok. Zaten param da yok. Ben niye fakirim lan? Ne oldu oğlum? Korktum lan. Evet, yeniden. Dizelim bakalım. Savunma ekle. Savunma ekleyelim. Yok, birinci kuleye bunu ekle. Nasıl dizeceğiz bunu? Tamam, bunu ekledim, bunu ekledim, bunu ekledim. Ha, buradan çıkartabiliyoruz. Tamam, bunu kaldır oğlum. Ha, koy lan bunu, tamam dur. Ya da bunu kaldır. Bunu koy. Güzel olmadı. Şunu kaldır. Bunu kullan. İkinci. Üçüncü. Üçüncü. Şunu kaldır. Bunu kullan. Ya dev ne kardeşim ya? Dev mi kaldı ya? Al Pekka'yı kullan. Birinci kule sanki çok düşük oldu savunması ya. Şunu kaldırsana ya. Bebek ejderha. Ulan aslında var ya, bunda bir koyacaksın roketle. Kulesini tekte alırsın adamın. Şunu koy ya, tamam. Kaydet. Benim içimden geçecekler bu arada. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Evet. Bir maça, ilk maçımıza girelim hadi bakalım. Geldi. Sehehab. Ne biçim adım var lan? Kıyamadım. Sehehab. Sehehab. Ha. Vur oğlum. Oo, büyücüsü 7 seviye. Bittin oğlum sen. Oğlum düşük geldi lan bu. Şimdi bunu atıyoruz. Bunu da buraya atıyoruz. Bunu da buraya atıyoruz. Sen beni yenemezsin ama ben sana şimdi nasıl gömeceğim bak. Alev topunu buraya atıyoruz. Çok güzel. Bir şey harcamayacağım. 8 seviye Valkyrie attım. Valkyrie onları parçalar parçalar. Parçalayamadım. Oğlum vur kuleye. Adamsın.
Domuz binicisi. Domuz binicisi baskını yedik. Ya tabii bu kötü oldu. Lakin benim gizli silahımı daha bilmiyor. <laughs> Bitti oğlum senin işin. Zınk. Ben de şuraya bunu atalım. Gizli silahımı devreye bir çıkarttım. Rakip şok. Rakip öldü. Tamam kardeşim, ver oyunu hadi ya, ver. Adam saldı oyunu zaten. Hadi bakalım. Zaferle başladık. Kaç kupa? 1500 liraya alırım. Kaç bu? 1950. Çok güzel. Bunu da açalım. O 1950'yi yapıp o sandığı alacağım. Oo. Bu adam bana iyiymiş gibi geliyor. Nedense inşallah kötüdür ya. Yenilmek istemiyorum. Büyücü koydu. Oğlum sende akıl var da bende yok mu lan? Eşol eşek. Hı? Böyle yok ederler adamı. Boom. Arkadaşlar o Arap beni daha çok zorlamıştı ya. Ama bu ayıp. Bunu hiç beklemiyordum bu arada. Şimdi bunun arkasını döşer. Ben de onun etrafını döşüyorum. Hadi bakalım. Kim kimi alacak? O alacağım. Kötü. Vur. İşte bu. Ben de özel birimimi devreye sokuyorum. Hadi bakalım. Önüne de Valkür attık mı?
Oğlum Valkyrie'nin içinden geçtiler lan. Hadi. İşte bu. Ya onu adam sırf, Allah'ım yarabbim, sırf Pekka çıkartacak diye adam kulesini verdi lan. Çıkarttın. Heh, çıkarttın. Gelsin kupacıklar. 32. Tamam. Valkyrie'de başarım elde ettik. The Rock. Oğlum bu adam ne lan? Bu adam beni çok pis yenecek arkadaşlar. Oyun bana artık dedi ki dur yeter. Ya da adam lig düşmeye çalışıyor, bilmiyorum. İnşallah lig düşmeye çalışıyordur. Biz standarttan başlayalım. Oğlum 10 seviye lan hepsi. Ayıp. Cidden söylüyorum, ayıp. Adamın oku benim şeyi aldı ya. Hadi oğlum. İşte bu. Ne oldu lan köpek? Ha? Artist tasıyordun. Arkadaşlar bu da tek yedi ya. Tek yedi, hack dedi. Bırak ne boş adamsın lan. Dur şunları bir alalım. Oh, gelsin paracıklar. Güzel. Bir de bunu alalım. 3 kaldı. 3'ten sonra 11 seviye yapıyorum kartı ya. Seviye 21 olduk. Kartı açalım. Sandığımızı. Güzel. 3'te geldi. Kime gideceği belli. Ey maşallah. Ne kadar çöp iten varsa verdim be. Allah'ım yarabbim. Kardeşim. Selamun aleyküm. Kaç mı istiyor? 5000. Yok lan 15.000 mi istiyor? 15.000 çok iş ya. Uf. Pardon abi. Rozetler. Rozetleri eklemeyeceğim tabii ki de. Şunu alabilir miyim? Güzel. Destansı geldi. Ve sandığımızı da alıyoruz. Zınk. Zınk. Zınk.
Aa güzel lan, bak bunu da şey yapalım dur. Dur lan. Hah. Bilgi güçtür. 8000 istiyor. E oğlum benim o kadar param yok. Kalandan kart isteyeyim. Ne isteyeyim? Büyücü kullanmıyorum. Valkür isteyeyim. Ben şöyle hiç gelemem. 2'ye 2 yapacağım. Galibiyet katlayıcı. Harcanan iksir. Her iksir harcında bir tane şey veriyor. Bizim kule yıkılınca 50 şey veriyor. Onun kulesi yıkılınca 100. Ama sen terbiyesizsin. Böyle de kurtuluruz yani. Tamam, diğer kule biraz hasar aldı da. Alacak o kadar. Aldın o kuleyi. Da attım bunu. Zınk kafasına. Kuleyi çok vurdu ya. Aa, bizim adamın şeyi var ha, şövalyesi var. E kankam, bu ne? Bir tanesini yedik ama ya Allah seni alsın. Pis roketçi. Çok kızdı bizim adam, kapıyı kapattı gidiyor. Oğlum biz de kötü durumda değiliz. Ulan Allah'ım, bir cızbızı alamadınız ya. Cızbız büyücüsü vur oğlum. Ha. Cızbız büyücüsü gitti. Bak geldi bir de kuleye vurdu ya. Ya noni niye atıyorsun be? Kankam 40 saniye kaldı ha.
O şövalyenin niye kullanmıyorsun o şövalyeni? Ulan ulan sendeki şu zekaya hayranım ya. Ulan beceriksiz basıyor. Bunlara sinir oluyorum ya. Ulan şövalyem var. Şey goblin fıçım var. Ulan kuleye bir ben vuruyorum anasını satayım. Çok sinirlendim şu an. Sinirimi içimde yok etmeye çalışıyorum. King Amir. Oğlum Allah'ını seversen iyi oyna lan. Bak Türk bayrağın da var. Bu ne lan?
Out of my way!
Şunun bir roketi olsaydı iyi olacaktı ya. <laughs> Oraya bir Valkyrie süpürdü be. Helal olsun. Oo. Oğlum bu adamın kartları şekil lan. Bu arada yanlış yere attık. Allah da bizi alsın. Tükürmeden inşallah vursun onu. İki tane sıktı lan. Oğlum bunda mı yok şeyi vardı. Oğlum insan bir alan hasarı verdi lan şuna. Nedir yani şifacı oldu diye hasar vuramayacak mı? Hı. El alem şövalye kullanıyor. Oğlum bizim duvarlar yıkılmadı lan. Uf. Bu arada biz gittik. Hayır. Hayır. At şu şövalyeyi. Bir gidin lan.
Çok ayıp, çok terbiyesiz bir hamleydi. Bizimki sanki biraz daha terbiyesiz oldu. Yani iki tane sıkabiliyor. İşte bu. Hadi canım. Kim kaybediyormuş lan ha? Ya şu domuz, şu keçi bilgisi var ya, çok sinir bozucu bir kart ya. Kurtulamıyorsun o hayvandan. Gitti güzelim markayı görüyor musun? Hayda, bu ne kardeşim? Oğlum şu var ya, ana kulemize oynuyor, çok kötü ya. Burayı asla boş bırakmamamız lazım. İşte bu. Arkadaş olmak istiyor. Ulan iyi savaştık ha. Bunun da bir kesitini atarım ya. Güzeldi bu savaş. Gene geldik garip grup adam ya. Spartan abi Türkmüş lan, Spartan abi.
Evet, çok güzel. Çok güzel attık cidden. Ya bunlar bizi dikti hacı. Ve hun harcarsa. O ananı. Kötü yaptık. Oğlum. Heh. Ama çok kötü attım be güzel kardeşim. Ne oynamasaydık keşke. <laughs> Ben şu ateş toplarını atamıyorum bir türlü ya. Bizim adam full rushçı. Full atak oynuyor. Ebenin nikahı yani. Sen de var ya şimdi. Alın lan. Oğlum o adam onu yer. Güzel. Ölüm ordusu gidiyor ölüm. Oy. Evet, bitti oyun. Evet. Neyse bunu da açalım. Ulan keşke o maçta bitirseydik videoyu ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.